Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik mekandayız. Bakalım morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi öncesinde biraz farm. Ardından tek atma seansına geçiş yaparız ama şu anlık önceliğimiz en kötü 25.000'e kadar farm yapıp belki şansa bala kadere güzel bir ödeme yakalarız. Daha yüksekten vurabiliriz. Maviler, yeşiller, kupalar da geliyor. Güzel biraz kat yapman lazım. Belki iki scatter daha gelirse mükemmel olur. Nice amına koyayım, işte bu be. Hissettik anasını sikeyim. Güzel. 30 binden girdik. Satın almadan girdik. Farm yaparak girdik. Bence güzel de ödemeleri hak ettik. Hadi bakalım. Hoş göndermiyorsun bizi buradan. Güzel ödemeleri, bol bol güzel çarpanları veriyorsun moruk. Bak direkt çarpan atabilirsin mesela. Yani direkt çarpan atman lazım senin. Hadi çarpan at, patlama yap, bir şeyler yap. Güzel abi. Kupa gelsin, sarı gelsin. Sarıları niye sınırda bırakıyorsun? 4 çarpan ama tabii ki bu çarpan bize yetmez. Daha güzel patlamalar, daha güzel çarpanlar denk gelmemiz gerekiyor artık. Ama sen bomboş geçiyorsun. Anasını siktiğim. Hadi artık patlama yap. Oğlum bu kadar da boş geçilmez ki ya. Devam et şuraya. Bak biraz devam etmen lazım. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Bir tık daha iyi olması lazım. En kötü bonus miktarını ödemesi lazım ama sanırım ödemeyecek. Ciddi anlamda da ödeyecek gibi durmuyor. Son spin bir şeyler ver en azından. Ne bileyim mavi ver, yeşil ver. Saati ver. Abi sıkıntı yok. En kötü şu şekilde bakıyorum. Kasayı yükseltti, ben de 35.000'den yapıştırdım. Tek atma seansına geçiş yaptık. Öde moruk. Yani az önceki gibi yapmıyorsun. Şöyle yeşiller, sarılar, yüzükler bu arada mükemmel olur gelirse. Yeşil, sarı, yüzük at artık. Bir çarpan daha yolluyorsun güzelinden. Ama senin bu iki çarpan sevdanı ne yapacağız? Hadi güzelim. Yap ekstranı. Yeşil at. Çarpan at. Sarı at, çarpan at. Bak katımız mükemmel dede. Çarpan at 4000 katı. Kaldır lan kollarını. Oğlum 4000 katına da kollarını kaldırırsın ya. Gerçekten kaldırman lazım orada. Bak yüzüklere bak. Şaka gibi. Gerçekten şu an şaka gibi. Yap artık bir şeyler. Artık bir şeyler yap oğlum. Çarpan at, ne bileyim. Bir ekstra bir şeyler yap ki bir umut ışığı görelim sende. Bu saati sınırda kaldı. 4 çarpan bomboş. Söveceğim ya. Gerçekten söveceğim. Hadi artık. Maviler geldi. Kupalar gelir mi? Kupalar da geldi. Çarpan at. Çarpan atsana, neyi bekliyorsun? Anasını siktiğim. Çarpan atmak için neyi bekliyorsun? Sonra sövdün mü niye sövdü oluyor ya? Oğlum çarpan atsana. 4 çarpanla mı bitireceğiz oyunu?
Kırmızı indir. Yüzük indir. Mavi indir. Ekstra bir çarpan daha indir mesela. At bir çarpan daha. Şaka gibisin ya. Yüzükleri niye sınırda bırakırsın ki? Düşürdü. Çok kötü düşürdü hem de. 16.000'den yapıştırıyorum. Gelsin. Bu sefer güzel gelmesi gerekiyor. Bak güzel. Direkt çarpan. Güzel bir çarpan yetmez. Bir tane daha atıyorsun. Morlar, yeşiller gelebilir. Ama ikisini de sınırda bırakıyorsun. Nasıl beceriyorsun bilmiyorum ama ikisi de gerçekten sınırda kaldı. Katımız fena değil burada. Biraz ekstra lazım artık. Artık biraz patlama yapmam lazım. Bize ekstralar lazım. Bak taçlara bakar mısın? Taçlara bakar mısın? Yüzükler geliyor. Güzel bir şekilde geliyor hem de nice amına koyayım. Şimdi yeşiller, maviler. Bir çarpan daha atıyorsun güzelim. Gönder bir çarpan daha. Kaldır lan kollarını, güzel bir çarpan at. Yani olur da çok daha güzel olabilirdi. Gerçekten bir çarpanla daha çok daha güzel olabilirdi. Sıkıntı yok. 8 spinimiz var. Şöyle ekstra bir patlama, ekstra. Şapkadan çıkacak bir tavşan harbiden ilaç gibi gelebilir. Ama bakalım göreceğiz. Hiçbir şey de yapmayabilir. Bunun sağ solu belli olmaz. Çünkü kenarda çok kötü çarpanımız var. Hadi artık. Dalga geçiyor herhalde, bilmiyorum. Maviler de geliyor. Çarpan attın. Kupalar. Çarpan. Çarpan artık. Çarpan artık. Hadi. Ya niye çarpan atmıyorsun? Şaka mısın sen? Son spin. Kupa mavi, yeşil gelirse bir şeyler olabilir. Mavi gelsin. Yeşil gelsin. Bir de çarpan gelsin oğlum. Çarpan at artık. Bak taçlar da gelebilir. Taç da atabilirsin. Kötünün iyisi. Gerçekten kötünün iyisi. Bir 20 binden yapıştırabiliriz. Gönder gelsin güzel ekranlara, güzel çarpanlara. Bir 60 bin, 70 bin öderse de direkt kaçarız. Ödeyecek ama bir tık nazlanıyor. Güzel bir çarpanla başlarsak mesela fena değil. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum. En azından bu satın alımda bir ekstralarla karşılaşacağız gibi. Yeter ki sınırda bırakmasın bazı sembolleri. 10 numara 5 yıldız olacak zaten her şey. Hadi bakalım. Yap bir şeyler. Kupa mesela. Ya taçlar, kupalar, bunlar artık bir patlatman lazım senin ya.
Mor. Yeşil. Çarpan. Fena değil. <laughs> Fena değil ama çok daha iyi olabilir. Gönder. Mavi gönder, kırmızı gönder, yeşil gönder buraya. Morlar da geliyor. Ama çarpan da gelsin be güzelim. Bak buraya çarpan atman lazım. Senin yüzükler de geldi, çarpan at artık. Nice. Bu işte. Şimdi sarılar. Belki yeşiller, kupalar olur bir tane. Olur güzelim. Tertemiz olur. Kılçıksız olur abi. Sıkıntı yok. Son 2 spin. Bir ekstra istiyorum bak. Çok değil. Mesela kupalar. Sarılar. Sarı devam et işte. Yükseldik. Ana kasaya geldik. Abi 25.000'den yapıştırıyorum. Öde be. Harbiden artık hani bahis miktarlarına değil de çok daha üstünü ödemen lazım. 6 çarpan bomboş. Hadi artık patlama yap. Patlama yap. Hadi güzelim bak taçlar geldi. Çok güzel geldi. Bir çarpan daha gelir mi? Ya bir çarpan daha atman lazım senin burada ya. Gerçekten bir çarpan daha atman gerekiyor. Kenarda zaten çarpan yok. Yine mi iki çarpan? Allah kahretsin seni gibi çarpan. Sarı yeşil. Yüzük. Mor. Ekstralar lazım. Güzel. Mor yeşil. Kupa. Abi şaka mısın dede? Devam et şuraya. Sarı indir. Kupa indir. Böyle bir rezillik, kepazelik olamaz ya. Gerçekten böyle bir rezalet, kepazelik gerçekten olamaz. Amına koyayım, tek patlama yapma artık ya. Bak güzel, devam ediyorsun buraya. Katın güzelliğine bakar mısın? Sarılar, yeşiller, nice. Kırmızı indir. Bir çarpan daha indir lan. Bir çarpan daha indiriyorsun buraya. Kırmızılar, maviler mükemmel olacak. Ama bu da olur güzelim. Bu da olur bir tanem. Bu da olur aşkım benim. Tertemiz ya. Bekledik bekledik abi. Harbiden turnuvayı gözünden vurduk. Daha da spinimiz var bakalım. Ekstralarla karşılaşabiliriz. Neden olmasın? Verdin güzel bir ekran. Yeşiller, sarılar, morlar, kırmızılar belki. Bu arada çok tatlı olur. Bir tane kırmızı indireceksin işte. Bu da ardından yeşil. Belki kum saati devam edecekti ama maalesef olmadı. Son spin. Sarılar gelir mi? Geldi. Maviler, yüzükler, bir de çarpan mükemmel olur. Çarpan at. Çarpan gönder yüzüklerle. Nice. Mükemmel geldi be. Harbiden herhangi bir çarpana zaten nice demem gerekiyordu. Güzel de bir katımız vardı. Ama 10 çarpan ekstra bir güzel oldu. Bence yeterli. Güzel de bir kazanç oldu. Daha fazla uzatmayalım. Kaçalım kankalar.
Elimizdeki cebimizdeki kardan da olmayalım. Kendimizi de kaptırmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.